Amanın. Vallahi bugün burada kaldık, İliç'te kaldık. Şimdi yarın Tunceli'ye gideceğiz. Kemaliye şimdi Taşyol'a doğru gidiyoruz. Taşyol'a doğru gidiyoruz şimdi. Kemaliye Taşyol var ya, oraya gideceğiz. Oradan Elazığ üzerinden Tunceli, sonra Ağrı'ya doğru devam edeceğiz. Evet.
Henüz değil.
Ya buralar güzel abi. Baksana Fırat akıyor, şey güzel ama şu maden olayları biraz sıkıntılı tabii yani. Sağ olun, siz de öyle, görüşürüz. İyi nöbetler.
Tamam. Kolay gelsin.
Evet Can kardeşim. Bugün pazar, İliç'ten ayrıldık. İliç hakkında ne düşünüyorsun abi? Yorumun nedir?
İliç bayağı zengin bu altın madeninden dolayı ama şu anda altın madeni çalışmadığı için heyelandan dolayı maalesef ki herkes çok dertli çünkü şehrin tamamı neredeyse onunla geçiniyor.
Göçükten dolayı.
Burada madenden dolayı nemalanan insanlar da var tabii, peynircisidir, işte ne bileyim çaycısıdır, ıvırıdır, zıvırıdır.
Tabii tabii.
Ama arabalarına falan bakıyorsun, adamların evlerine bakıyorsun, gayet iyi durumdalar. İliç'i de güzel yapmışlar. Keyifliydi. Ben sevdim İliç'i. Kaldığımız yer öğretmen eviydi. Öğretmen evi çok güzel değildi. Tavsiye etmiyorum kimseye.
Evet.
Sonuçta yattık kalktık.
Evet.
Enerjimiz yine çok yüksek. Yine keyfimiz çok yerinde.
Kesinlikle.
Senin yorumun nedir?
Ben de çok zorlu bir yoldan geçtik. Önce oraya bir değineyim. Bu İmranlı'dan İliç arasında bir dağ yoluna girdik. Yol birazcık asfalttan sonra güzel bir yoldu. Akşam vaktine kaldık. Saat 6:30, hava kararıyor zaten burada. Ve havanın kararmasından sonra girdiğimiz yolda mum ışığı dahi yoktu. Yani bir hane yok. Çok ağır yollardan geçtik. Bir de yağmur yağmış. O heyelan gibi su kaymış, toprak kaymış daha doğrusu. Balçık olmuş. Birkaç tanesinden geçtik, iki tanesinden. Üçüncü de ben biraz sola kaçınca ufak bir düşüş yaşadım. Çamurun içine düştüğüm için de.
Ama yani o yaklaşık 20 santimlik, 25 santimlik bir balçıktı ve ben çok zor geçtim oradan.
Evet.
Hatta arkamda seni düşmüş olarak görünce acayip panik yaptım. Çünkü incin top oynuyor.
Evet.
Dağın ortasındasın. Bağırsan bile kimse gelmez. Öyle acayip bir yerdesin. Işık yok etrafta.
Tabii.
Ve Benim telefonumun şarjı bitmiş.
Heh, devam.
Böyle saçma sapan bir durumdayız yani. Ama tabii ondan ders aldık. Almadık değil.
Tabii tabii. Tepemizde şeyler uçuyordu zaten.
Ondan sonra aynen
Puhu kuşları, fener
şarjımız, elimizin altında el fenerimiz mutlaka olması lazım eğer geceye kalıyorsan.
ve hard arazide sürüyorsan kesinlikle elin altında hemen ulaşabileceğin şeyler olması lazım.
Yani düşüncemiz böyle değildi. Böyle bir şeye gireceğimizi düşünmüyorduk çünkü biz hep kuru yollardan geçtik. Böyle bir balçıkla karşılaşabileceğimiz aklımızın ucundan kenarından geçmedi.
Tabii en fazla çakıl olur dedik. Hani toprak yol olur. Böyle bir şeyin içine ben direkt teker izi de değil yana geçince içine saplandım ve sol tarafa güzel bir şekilde düşüş yaptım.
Yani çamur düşüşü olduğu için zaten hiçbir sıkıntı yok.
Hafif. Tabii hiçbir şey yok. Evet.
Ama tabii o anki adrenalin, o anki panik hali.
Evet, evet, evet.
Ben çünkü arkada motoru yatık gördüm. Çıktım, bağırdım iyi misin diye.
Anam dedin. <laughs>
Cihat dedi ki iyi bir şey yok, sadece motor devrildi. Oh dedim yani, direkt rahatladım.
Evet, aynen böyle yaptık. Oh.
<laughs> Oh dedim.
<laughs>
Sonra hemen gittik motoru kaldırdık.
Geldik abi. Burası güzel dediğin yer, geldik.
Süper.
Şimdi bak görüyor musun abi?
Oba.
Etkinlikleri. İstersen şurada 2 dakika duralım.
Bu mu taş yol?
Bu mu taş yol?
Hayır, burası değil. Burası tünel. Tünelden sonra taş yol başlayacak. Kanyon.
Burada ne anlatacağız? Bence gerek yok ya, devam edelim. Devam.
Şimdi Kemaliye Tüneli'ndeyiz arkadaşlar.
Olur. Tamam abi. Sağa doğru mu gideceğiz? Aynen, aynen öyle. Şöyle dönelim abi.
Evet sevgili Can. Nihayet geldik. Hedeflerimizden bir tanesi burasıydı. Kemaliye Taşyol.
Valla benim aslında hedeflediğim en önemli noktaydı. Birazdan hacı olacağız.
Evet, olacağız.
Farkındasın değil mi?
Ben olmuştum. <laughs> Bir daha olacağım. Yarı hacı.
<laughs>
D915'te tamamlarsak tamamen hacı olacağız.
Yani ben bu yolu yaptıktan sonra hacı olacağıma inanıyorum. Motor hacısı olarak kendimi addedebilirim artık.
Evet.
Bugünden itibaren bitireyim.
Dualarıyla elini öpeyim hocam. Sen benim elimi öp.
Bitirmeden abi.
Ben bitirdim. Hacı benim.
Olmaz abi, olmaz öyle.
Sakalım yok ama peki.
Beraber.
Birazdan hacı olacağız. Yolu komple çekeceğiz. YouTube kanalımızda olacak tüm detaylar.
Her şeyi yayınlayacağız. Çok güzel bir yolculuk olacağını düşünüyorum. Gireceğiz. Aynı rotadan geri döneceğiz.
Evet, dönüşle yapacağız.
Divriği üzerinden gitmek istemedik. Özellikle bu yolu tamamen gidip gelmek istedik. Tam hacı olmak için.
Evet.
Girelim artık.
Evet. Sticker'ımızı da yapıştıralım buraya. Bakın doldurmuşlar. Biz de yapıştırıyoruz.
Herkese selam. Dünyanın ikinci büyük kanyonunun Erzincan ili Kemaliye ilçesindeki Karanlık Kanyon olduğunu biliyor muydunuz? Fırat'ın efsanesi Karanlık Kanyon benzerlerini Amerika Birleşik Devletleri'nde Grand Canyon'da ve Avrupa'da Alpler'de görebileceğiniz ve yer yer 500-600 metre kapalı bir ekosistemi oluşturulmuş bir doğa harikası. Karanlık Su Vadisi'ne dik inen Karanlık Kanyon'dan Sandık Köyü'nden Fırat Irmağı yatağına kadar inen kanyoning sporuna elverişli bu vadi ayrı bir güzellik katıyor bu coğrafyaya. Karanlık Kanyon'dan da geçen Kemah, Kemaliye arasındaki Fırat Nehri rotası Avrupa'nın en iyi 10 rotası arasında gösteriliyor arkadaşlar. Tabii ki Karanlık Kanyon'un devamında bulunan işte burası Kemaliye Taş Yolu. Kemaliye ilçesini Sivas'ın Divriği ilçesinin üzerinden İç Anadolu'ya bağlamak amacıyla 1870 yılında inşasına başlanan taş yolu, Karanlık Kanyon'un geçit vermeyen kayalıklarını ilkel aletlerle oyan yöre halkı yaklaşık 100 yıl boyunca çalışarak yolun ancak 3 kilometrelik bölümünü açmayı başarıyorlar. Toplamda 132 yıllık çalışma neticesinde devletin de verdiği destekle 2002 yılında burası tamamlanıyor. Karanlık Kanyon boyunca devam eden 10 kilometre uzunluğundaki yol içinde barındırdığı irili ufaklı 45 tünel, çok sayıda keskin viraj ve uçurumlarıyla her mevsim macera tutkunlarının ve motosiklet tutkunlarının da ilgisini çekiyor. Biz motosiklet tutkunları için hacı olduk dediğimiz yer tam da burası işte.
Taş yolu bitirdik. Kemaliyeliler taş yolu. Bu işte bu. Bu. Mükemmel bir yol. Bayıldım yola. Doğa harika, yol mükemmel. İnsanlar inanılmaz emek vermişler.
Hacım ne yapıyor hacım? Hacım.
Mükemmel. Artık acıyız. Artık acıyız. Bayıldım, bayıldım. Çok güzel. Harikayız.
Bir hac görevinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz.
Harikaydı.
Artık yolumuza devam edebiliriz diye düşünüyorum. İnanılmaz keyif aldık.
Taş yolda iki kez, yani bir gittik bir döndük Karanlık Kanyon'da. İki kez yol aldık. Bayağı hani yorucuydu. Çünkü daha önce geldiğim gibi değil, çukurlar biraz daha fazlalaşmış. Çukurların fazla oluşu da motorları hani belli yerlerde bir tane bölge vardı. Özellikle iri bir çakıl, hani tekeriniz sağa sola direkt kayıyor. Öyle böyle değil yani, hakimiyetiniz artık ayakları açarak hareket ediyorsunuz. Bir de böyle bir büyük bir tümsek oluşmuş ama tümseğin altı da çukurlaşmış. Kazasız belasız çok şükür Kemaliye'yi atlattık. Ben daha önce de gelmiştim. NC750 ile 2021 NC750X ile Kemaliye'de yine iki kez geçmiştim. Bir gidiş bir geliş. Hacı olmuştum yani. Şimdi de iki kez geçtim. Dört kez geçmiş oldum arkadaşlar. Evet, Tunceli'ye doğru gidiyoruz. Kemaliye'den çıktık. Yağmura yakalandık. Hemen yağmurluklarımızı giydik. Yola devam ediyoruz. Bir yerden benzin alacağız, yakıt alacağız. Orada biraz mola veririz. Sonrasında da devam edeceğiz. Bugünkü durağımız Tunceli arkadaşlar. Yağmur da sağlam indirdi yani.
Buradaki doğa harika bu arada, ondan da bahsedeyim. Böyle Kemaliye Tunceli arasındaki şu görmüş olduğunuz doğa böyle bir Karadeniz havasını andırıyor yağışla birlikte. Muhteşem, gördüğünüz üzere inanılmaz güzel yerlerden gidiyoruz. Macera dolu bir rota, emin olun. Pertek yoluna girdik.
Bugün hiç yorulmadık ya. Çabuk, çokça hızlı da geldik. Güzel oldu.
Evet, çok hızlı geldik. Acaba feribottan dolayı mı? Çünkü hesaplarımıza göre farklıydı.
Yani 5'i geçeriz diyorduk. Feribot da herhalde hızlı geçti.
Yani o yolu bayağı kısalttı biz feribot.
Yol da efsaneydi bu arada.
Tabii çok güzel.
Yani çok iyi geldik. Saat 5 Tunceli'deyiz.
Tunceli'yi gezebileceğiz işte.
Yani gün ayıkken gezmek daha güzel olur diye düşünüyorum.
Evet.
Otele bir yerleşelim.
Bir hemen özel eşyaları atarız.
Tabii. Aynen.
Ondan sonra Tunceli'ye geçeriz.
Çıkarız.
Radar diyor abi, dikkat et.
Hocam
Sakin sakin git abi.
Sarı Saltuk Viyadüğü'nden geçiyoruz.
Sarı Saltuk.
Evet.
Munzur Çayı'nın kenarındayız.
Evet.
Her yerden Munzur Çayı geçiyor. Aa, bu radar mı sağdaki?
Değil abi. Evet sevgili arkadaşlar, Tunceli'ye geldik. Otelimize yerleştik. Eşyalarımızı indirdik. Motorlar hafifledi. Şimdi çarşıya doğru ineceğiz ama inmeden önce de Munzur'un etrafında güzel bahçeler ve tesisler yapmışlar. Buraya motorla girdik. Çay bahçeleri var. Aşağı doğru da millet bahçesi yapılmış. Bu etrafı bir turluyoruz. Daha sonra şehrin merkezine ineceğiz. Bir şeyler atıştıracağız. Dinlendikten sonra da tekrar sabah erken saatlerde yola çıkmayı düşünüyoruz. Durağımız Erzurum üzerinden Ağrı tarafı olacak. Ağrı'da konaklayacağız. Sonrasında da Doğu Beyazıt'tan devam edeceğiz. Keyifliyiz. Modumuz yüksek. Yaklaşık 1000 kilometre yapmışız buraya gelene kadar. Gayet güzel gidiyor. Yağmura yakalandık. Zor koşullu yollardan geçtik. O kadar zorlu yollardan geçtik ki bunlar detaylarda olacak. Görmediğiniz şeyler de olacaktır muhakkak ki anlattık bunu zaten videolarda da göreceksiniz. Burası böyle. Tunceli hakikaten keyifli bir yer. Hoş bir çehresi var. Çarşısı nasıl bakacağız ona da. Şimdilik buradan selam olsun hepinize. Evet, Tunceli'de tavsiye üzerine geldik. Etlerini kontrol ettik. Lokma kebaptayız. Ankara'dan burayı da tavsiye etmişlerdi bize. Şimdi burada kelle paça içeceğiz. Bir şeyler yedikten sonra da tekrar dönüş yaparız. Evet.
Böyle böyle gider. Kendine iyi bak. Bilenler.